Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cevher harcama etkinliğinde cevherlerimizi nereye harcamamız gerektiğini söylemek istiyorum. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben her cevher harcama etkinliği geldiği zaman e, genelde V I P'imi yükseltmeye bakarım. Yani yirmi beş K yirmi beş K basıp elli K toplamda her cevher harcamada V I P'imi yükseltirim. Ama bu sefer e, farklı bir şey yaptım. E, T beş oyuncuyum. Yani T beş oyuncu olmak istiyorum daha doğrusu. Hisarımı yükseltmek istiyorum. Yani hisarımı yükseltmek için de şu an bana e, toplamda yirmi dörde bastığım zaman üç K bir kitap gereksinimim var. E, bunun için de bayağı bir barbar kalesi kesmem gerekiyor. E, o süreyi beklemek bazen istemiyorsun insan. E, bir anda yükselmek istiyor ama e, ben bir iki buçuk K üç K dün e, cevher harcamada aldım. Kitap aldım. Bir kısmıyla kitap aldım. Şu an e, yükseltmek istesem bana iki yüz on altı tane kitap gereksinimi oluyor. yirmi dörde basabiliyorum. E, bunun yanı sıra V I P'imi, V I P'imi yükseltmek istiyorum. Şimdi T beş açacaksanız, yani oyunun en yüksek kademe askerini üretmek istiyorsanız hisarınızın yirmi beş olması gerekiyor arkadaşlar. E, bunu baştan söyleyeyim. E, ona göre Barbar Kalesi kesmeye bayağı bir yüklenmeniz gerekiyor. Bu kitapları elde etmeniz gerekiyor ki e, totalde gördüğünüz gibi yirmi üçten yirmi dörde atmak için üç K kitap gereksinimi istiyor oyun sizden. yirmi dörtten yirmi beşe atmak için de beş K kitap gereksinimi istiyor. E, onun için, e, kısmen bazen elmaslarınızı buraya atabilirsiniz. Bazen V I P'e yük-, V I P'inizi yükseltmek isterseniz V I P'inizi yükseltirsiniz arkadaşlar. E, ben V I P on üçüm. E, V I P on dörde gitmeye çalışıyorum. Ondan dolayı, e, V I P'imi şu an, e, elmaslarımı komple V I P'e harcamak istiyorum. E, şu an yirmi beş K elmasımı harcayıp bütün ödülleri almak istiyorum arkadaşlar. İlk bir beş K bastık. İkinci beş K'mızı da bastık. Üçüncü beş K'mızı bastık. yirmi K'ya ulaştık. Ve son olarak yirmi beş K elmasımızı V I P'imize harcadık arkadaşlar. E, buradan bütün ödülleri alıyoruz. E, bunun için arkadaşlar bu etkinlik zaten iki ayda bir gelen bir etkinlik. Toplamda iki gün sürüyor. iki günde her ilk gün yirmi beş K, ikinci gün yirmi beş K olmak üzere elli K elmasınız iki ayda bir üzerinizde olması gerekiyor arkadaşlar. Yani elmasınızı kasın arkadaşlar. Her, e, bu etkinlik geldiği vakitte cevher harcamaya veya kitap eksiği olan arkadaşlar kitaba yatırım yapabilirler. Yani T beş açmak istiyorlarsa kitaplarına önem vermeleri gerekiyor. Dediğim gibi elmas harcama etkinliği her iki ayda bir oluşan bir etkinlik. E, elmaslarınızı biriktirip etkinlik beklemeniz gerekiyor. Etkinliği beklediğiniz vakitte arkadaşlar etkinlik geldiği zaman, e, <clears throat> buradan V I P'inizi yükseltebilirsiniz. E, kitaplarınız yoksa eğer kitap kasmadıysanız, T beş açacaksanız, e, hisarınızı yükseltebilirsiniz.
Ben totalde zaten şöyle söyleyeyim size, sizlere arkadaşlar. E, cevher tedarik deposundan genelde iki ayda bir zaten harcama etkinliği geldiği vakitte mücevher tedariği alıyorum. E, buna bana toplamda zaten iki ayda elli K elması yani hesabıma yüklemiş oluyorum bunu, bu sayede. Siz de bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Yani iki ayda bir elli K elması üzerinizde toplayabilirsiniz bu şekilde. Ya daha da olmadı, e, K V K'ya giriyorsunuz. K V K'da kasıyorsunuz. Ya elmaslarınızı K V K'da da kasabilirsiniz. Bu şekilde bir rotasyon oluşturabilirsiniz ve hesabınızda genelde elli K elmas mevcut olacaktır arkadaşlar. Ee, dediğim gibi V I P'inizi yükseltmeye bakın arkadaşlar. V I P on dört, e, çok önemli bir seviye bu oyun için. Çünkü günlük üç tane nereden baksanız heykel alacaksınız. Ve onun için çok önem vermeniz gerekiyor V I P'e oyunda. Ya oyun V I P'in ayrıcalığını yaşarsınız, onu söyleyeyim ilk baştan. Çünkü V I P karakterinizi yükseltiyor. V I P karakterinizi belli başlı yerlere getiriyor. Söylemek istediğim şeyler bunlar arkadaşlar. E, cevherlerinizi genelde elmas harcama etkinliği geldiği vakitte V I P'inize basın. Oradaki ödülleri almaya bakın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.